Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel deney ve bug videoları var. altı yedi tane video derledim. Komple ekip sabahtan beri çalışıyoruz. Çok güzel mapler yaptık. Onlarda deneyleri denedik. Bug'ları denedik. Dostlarım, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız, bilgilendirici bug deney videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hemen hiç bekletmeden ilk videoya geçelim. Dostlarım, şimdi ilk bug'umuza başlayalım. İlk bug'umuz, abi bu deney için iki kişi olmalısınız. Abi hazır vereceksin. Üst taraftaki çevrim içi kişilerden rastgele birini izleyeceksin. Yanındaki kişi de oyunu başlatacak. Oyun olduğu zaman fena bug giriyor demiş. Hemen ben şöyle birini izleyeyim. Pardon, önce bir hazır vermem gerekiyor değil mi? Hazır mı verdim? Şuradan kim var mesela? Egemen savaşıyor. Aa, şu eşleştirme. Aa, girdi. Ölüm kutusu iki. Arda, ben şu anda ölüm kutusunu izliyorum.
Abi maçı attığında sana söyle.
Ha, şu anda bir saniye.
Başlatayım ben de.
Ha, şu anda başla. Başla şu anda oyuna.
Başlattım. Başlattım abi.
Tamam. Şu anda ölüm kutusu ikinin ölmesini mi bekleyeceğiz?
Evet abi. Ne zaman ölürse o zaman maç bitmiş olacak.
İnşallah çabuk ölür de. Dur bakalım. Şu an ölüm kutusu iki hala bir şey yok herhalde. Çünkü ulan biz maçı kazanacağız. <laughs> Hala bir şey olmadı oyunda.
Abi ölmemiştir o zaman.
Aa, bana bir şey oldu, oynayamıyorum.
Nasıl?
Frank'in şeyine geldim.
Geldi mi ekrana bir şey?
Frank'in ekranına geldim. Şu an sıra dört diyor. Ko elini kolunu sallıyor.
Tamam abi işte.
Çıkış dedim. E ne oldu? Beni nereye atacak?
Oyundan attı değil mi seni?
doksan ikide kaldı böyle oyun. Aa, oyun bug'a girdi. Aha. Beklenmeden de bağlantı kesildi diyor. <laughs> Oyun çöktü. Oyunu çökerttik. Yeniden yükle. Dostlarım, harbiden şu ana kadar gördüğüm en tuhaf bug'lardan bir tanesi.
Abi işte bu.
Daha önce hiçbir yerde görmedim. İlk biz yaptık. Aa, ben oyuna geri geldim. Ne saçma bir şey lan.
Heh, evet abi.
on altı yükümüz var. Aha, kazandık. <laughs> Harbiden var ya, en tuhaf bug'lardan bir tanesi oldu. Hiç beklemeden diğer bug'umuza geçelim. Şimdi dostlar hemen ikinci bug'umuzu yapıyoruz. İkinci bug'umuz da abi harita oluşturucusuna gel. O karenin ismini bilmiyorum. Star Force koy, isim geçersiz adı veriyor. Şimdi harita oluşturucusu geldim. Yeni harita oluştur. İsminiz o şu olması gerekiyor. Aynen C.
Tamam. Oluştur. Tamam. Soygun. Geçer harita adı. Aa oldu. Ama niye geçer harita adı veriyor? Force. Bunu koyduk. Oluştur. Ha yaptı. Demek ki o karede şey var. Kareyi kabul etmiyor. Bu ünlemli ünlemsiz harfleri mi kabul etmiyor? Bu o kadar da tuhaf bir şey değil ama bu da bir bilgilendirici bir video oldu. Koymayın yani başına öyle şeyler. Hemen üçüncü deneye geçelim dostlar. Şimdi dostlarım Furkan başka bir şey deneyeceğim dedi.
Ulti atacağım.
Kasın ulti abi, tren geliyor.
Hı.
Bakayım ne deneyecek. Bu sefer tren doğru değil de exit girişine doğru atacağım dedi.
Belki olur, bilmiyorum. Bir tane daha.
Nerede ultini kastın mı? Tren çıkıyor bak.
Lan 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 geçme geç geç geç.
Geliyor geliyor.
Hayır. Fuck you. Ama hayır.
Lan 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 bak. <laughs> Hızlı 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 hızlı.
Geç.
Ha gel.
Tamam geçtim geçtim.
<laughs> Arda öldü.
<laughs>
<laughs> Yap bakayım. Yok gene aynı, değişen bir şey yok. Şimdi dostlarım dördüncü bug'u yapacağız. Dördüncü bug'umuz. Abi ben bug buldum. Büyük ihtimalle bilen kişi azdır. B ile zıplayıp zıplayan şeyin üstündeyken tam zıplayınca ikinci aksesuara basın, üç tane arı dönecekken bir tane arı dönüyor. Bunu okuduysan sevinirim. Niye hani üç tane dönüyorken bir tane arı dönüyor? Hemen bakalım, deneyelim onu dostlarım. İkinci aksesuarımı aldım. Ben hazırı verdim. Arda sen de hazırı ver. Şimdi demesine göre trambolin üstüne geleceğiz. Tam zıplarken ben aksesuar basacağım. Doğru mu? Bak bir saniye, ilk başta bak basayım.
Evet.
Kaç tane? Bak, gördüğünüz gibi dört tane arı.
Ben yaptım.
dört tane. Bakayım ben şimdi aksesuarım dolsun bir. Tam zıplarken mi?
Evet.
Oğlum zıpladım. Kaç tane? Hiç dönmedi lan.
<laughs> Abi bana çarptı, bana çarptı, bana çarptı.
Gördün mü? Aha, sana mı çarptı? <laughs> Dur dur bir çık bakayım. Aa aynen bir tane dönüyor.
Heh. Normalde dört tane. Dur lan sıkma bir sıkmayın abi. Bitti, bitti mi daha?
Hayır.
Tamam tamam hadi. Şimdi dostlarım bug videolarımız bitti. Toplam dört tane video çektik. Harbiden çok kaliteli. İyi, beni en çok şaşırtan da aynı anda iki maça giren bug oldu. Harbiden bayağı iyiydi. Şu an sekiz bitin şerefine birkaç tane oynatacağız. Dostlarım bir sonraki içeriğim de bomba bir içerik. sekiz biti birinci seviyede beş yüz kupa yapacağız. Harbiden çok zorlu bir yolculuk olacak ama sizin için hepsi değer. Dostlarım o kadar emek gösteriyoruz. O kadar çalışıyoruz. Video çekiyoruz. Bakın bu şeyleri topluyoruz. Bunların şerefine siz de video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Çok zor bir şey değil. Lan oğlum biz ne yapacağız, buraya geldik. Biz direkt... Oğlum bunlar fena sıkıştırdı ha.
Oynamıyoruz.
Aa, harbiden fena sıkıştırdı.
Tamam ben dolduruyorum.
Tamam. Ben direkt kasaya gidiyorum. Arda ee...
Ben çok iyi hasar verdim.
Lan Furkan sen neredesin? Bizim kasayı sözde koruyacaktın ha.
Ama ben hasar vereceğim o yüzden.
Bana çarp, bana çarp. Lan oğlum bana çarp işte. Tamam. Hadi az kaldı.
Lan oğlum şu kulu da öldüremedim ya.
Tamam, beni de öldüremedi. Tam öndeyiz, öndeyiz.
Arkadaş o kadar o
yüzde on beş, yüzde on
Canlarını minnacık bıraktım.
kadar yavaş.
beş. yüzde on beş. Biraz daha. Savun, savun.
Abi canları kalmadı ya.
Lan vay arkadaş ya.
Abi kaybedemeyiz.
Ben dalıyorum. Beni koruyun.
Benim de almam daha iyi olacaktı. Abi savun.
Ya.
Furkan savun.
Savunun.
Lan oğlum bu sekiz bit niye vurmuyor?
İyi tamam, ben savunuyorum. Çünkü çok yavaş. Uf, bu kadar basit.
Abi yenildim.
Lan var ya vurdum ama sonra öldü. Ulan ya eksi iki bit.
Ben dedim.
Başla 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 bir daha. Ver hazırı ver hazırı. Bu sefer harbiden parçalıyoruz onları.
Bak.
Abi siz savunsanız ben alacaktım.
Gel. Fer abi sen savun. Benim Tara çok vuruyor çünkü. O yüzden.
Tamam ben buralardayım.
Bir de hızlandırıcı var bende. Arda gel.
Ben zaten yavaşım, ben gidemiyorum zaten.
Sen savun abi. Ya oğlum. Ula Dynamike. Hadi oğlum ona doyut çok iyi be.
İnternetim.
Savun, savun, savun. Onlar boş olunca çok iyi de alacağız.
Lan oğlum. Vay arkadaş ya.
Ya. Fer abi. <laughs> Burada Colt gider de neyse.
Oğlum bu adamlar çok hızlı lan.
Ben dedim savaş topu açın. En azından savaş topunu da kaybedelim. Burada zor kasmamız. Ya beni koruyun. Hayır. Beni korusunuz ya.
Ama var ya se şey senin çarın yüzünden yüksek kupalar geliyor.
Dur merak ettim. Kaç kupa insanlar geliyor. Merak ediyorum. Dur. Bir savunacaksınız bu kadar yani. İkincisi sen niye aldın ki? sekiz bit. Ben onu anlamadım. Ama dur bakalım belki olur.
Vay arkadaş ya yok.
Beni biraz savunsanız artık savunsanız dalacağım.
Abi şu.
Yapamıyorsunuz ki. Oo.
Ay.
Yani. Bir savun.
Ne bekliyor Ferah abiden? Daha adam oyuna yeni başlamış. Çok şey istiyorum adamdan.
<laughs> Tamam lan bağırma.
Orada o zaman sen savun kanka. Ben benim çok veriyor.
Kanka ne yapayım? Üçünü birden canım az. Senin de savunman lazımdı.
<laughs>
Beni çok savunmam lazım. Kesin öyledir.
Sen yalnız destek karakterisin. Ferhat abi onu alabilirsen.
Sonunda vur.
Vay arkadaş ya.
Güzel.
Hadi bak az kaldı.
Ben vurdum. Al onu, al onu yoksa kaybederiz.
Tamam aldım.
Ferhat abi.
Adam çok
O internetim kasıyor benim.
Ben yeşilindeyim.
şey lan. Yerinde durmuyor ki.
Ben bayağı vurdum kasaya. Ha, son vuruşunu da yapayım. Tamam çok iyi. Hadi oğlum bak alma ihtimali var yüksek. Hadi.
Abi yüzde bir, yüzde bir Ferhat abi. Ferhat abi.
Bak dedim size.
<laughs>
Bakın kaç kupa adam veriyor.
Ulan ya.
Bak beş yüz.
sekiz bit tamam güzel vuruyor. Çok yavaş ya. Kaçamıyorsun yani. Adam seni sıkıştırdı mı kaçamıyorsun sekiz bitle.
Evet işte.
Evet evet.
Neyse dostlarım. Tamam durun. Kapanış yapıyorum. Neyse dostlarım, bugün de videomuz bu kadar. Güzel bug'lar çıkardık. sekiz bit'te güzel V S'ler attık. Ben ama harbiden en çok dikkatimi çeken o aynı anda iki maça girme bayağı beni etkiledi. Bu şekilde videonun gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Dostlarım kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.